Abla iki tane soktum ama bu yaralar öldürmez. İstersen kalbine sokup öyle göndereyim bu pisliği öteki tarafa. Abla. Abla ne yapayım, bir ses ver. Bir şey yapmamı istiyorsan söyle.
Yalvarırım. Yalvarırım dokunmayın ona ne olur. Ne olur acıyın. Kıymayın sevdiğimi.
Eski sevdiğine. Şimdi sana son kez soruyorum. Teklifimi kabul ediyor musun? Fatih'le evlenecek misin? Bırak yaralı kalsın Gökhan. Şimdilik biraz daha sürünsün.
Emrin olur abla. Şimdilik elimden kurtuldum pislik herif. Ama er ya da geç seni ben yollayacağım öteki tarafa. Ölümün benim elimde olacak. Pislik.
Şimdi dinle beni. Eğer bir renk verirsen, bu yaşadıklarından Fatih'e bahsedecek olursan, var gerisini sen düşün. Değil Ozan, ananı, babanı, yedi sülaleni öldürtürüm senin. Anladın mı beni? Anladın mı dedim.
Tamam. Tamam anladım.
Oğlumun teklifini kabul ederken gözlerinin içi gülecek. Tamam mı? Düşündüm, taşındım. Senin karın olmaya karar verdim diyeceksin. Seni seviyorum diyeceksin. Bana bak. Bana bak, zırlamayı kes yoksa ararım cezaevini.
Tamam. Tamam. Ay, ne olur. Yalvarırım, yalvarırım dokunmayın Ozan'a. Ben siz ne isterseniz yapacağım. Tamam, tamam.
Eğer dediklerimi düzgünce yaparsan Ozan yaşar. En ufak hatanda ölür. Anladın mı beni? Yürü git şimdi.
Nihayet gelebildin Şule. Neredesin bu saate kadar?
Sağlık ocağına uğramıştım Jülide Hanım. İlaç yazdırmak için. Biraz sıra vardı, o yüzden geciktim.
Anlıyorum da insan bir haber verir. Habersiz kafana göre izin kullanamazsın ki.
Haklısınız ama uyuduğunuzu düşündüğüm için rahatsız etmek istemedim.
Anladım ama ben yoksam Hediye Hanım var. Ona söyleyin. O da bu evin hanımı sayılır. Neyse şimdi işinize dönün ama bir daha olmasın lütfen.
Tabii Jülide Hanım. Oğlunu bıçaklatırken senden izin alacak değildim herhalde. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Jülide, nasılsın?
Hiç iyi değilim Tarık. Sabahtan beri içimde bir sıkıntı var. Burama oturdu. Ne yapsam atamıyorum.
Yapma böyle Jülide. Senin hepimizden daha da güçlü kalman lazım. Ozan'ın bu hayattaki en büyük dayanağı sensin. Yapma. Merhaba Hediye.
Merhaba Tarık.
Ozan mı?
Alo? Ne? Tamam, tamam hemen geliyorum. Tamam.
Ne? Tarık cezaevinden mi arıyorlar? Ozan'a mı bir şey oldu yoksa?
Yok Jülide yok. Okuldan aradılar. Bir öğrenciyle ilgili bir durum vardı da onun için aramışlar. Endişelenecek bir şey yok. Ben bir gidip bakayım.
Ne oldu? Senin rengin soldu birden. Bir sorun mu var?
Ozan'ı bıçaklamışlar. Jülide duymasın. Yaralıymış. Şimdi revirdeymiş. Ben gidip bakayım. Sen Jülide'ye bak. Haber vereceğim, tamam?
Ozan. Anneciğim. Ozan.
Jülide Hanım.
Ozan! Ozan!
İyi misiniz?
Ne korkunç bir rüya gördüm. Ozan bana elini uzattı. Yardım istedi ama edemedim. Oğluma yardım edemedim.
Tamam geçti. Geçti. Kötü bir rüyaydı sadece. Alın alın için biraz. Sakin olun. Geçti.
Hediye. Ben ne yapacağım Hediye? Ozan hapisteyken nasıl dayanacağım ben?
Alışacağız Jülide Hanım. Başka çaremiz yok ki. Sağlıklı oluşuna dua edeceğiz. Kurtulması için Allah'a dua edeceğiz. Elimizden başka bir şey gelmez.
Gözümü her kapattığımda kabus görüyorum. Evladıma bir şey olacak korkusuyla delirecek gibi oluyorum. Allah'ım bütün bir ömür bu acıyla nasıl yaşanır?
Yemekten önce başka bir şeyler içmek ister misin?
Yok, böyle iyi. Neden kimse yok?
Ben öyle olsun istedim. Bu özel günde sadece ikimiz olalım istedim.
Ben sadece konuşuruz diye düşünmüştüm.
Bugün hissettiklerimi sana sözlerle anlatamam aslında. Yani bütün dünya dursun. Sadece ikimiz bu anı yaşayalım istiyorum. Gel hadi dans edelim. Bu güzel anın tadını çıkartalım.
Oğlumun teklifini kabul ederken gözlerinin içi gülecek. Tamam mı? Düşündüm, taşındım. Senin karın olmaya karar verdim diyeceksin. Seni seviyorum diyeceksin.
Ah be kardeşim. Dedik sana efendi ol diye. Evin tek çocuğu doktor. Anası perişan olur. Ne olur kurtar onu.
Şu an o kadar mutluyum ki Aslım. Uzun zamandır bu anı bekliyordum.
Ne güzel.
Tamam, nabız var.
Ha gayret kardeşim. Sık dişini.
Tamam evet, hafiften çevirelim. Yavaş. Sen yarasına bastır. Böbreğinin biri yok. Bıçak darbeleri sağlam böbreğe denk geldiyse işi zor. Kurtaramayız.
Benim biraz başım döndü de otursak olur mu?
Hemen yiyecek bir şeyler söyleyelim. Karnın mı aç senin? Hay Allah ya, ben böyle mutluluktan ne yapacağımı şaşırdım. İstersen hemen doktora da gidebiliriz.
Yok, gerek yok. Otursam yeter.
Tamam hadi gel. Aslım bu arada sana söylediklerimi düşündün mü? Aslım,
Efendim?
sana bir şey sordum. Söylediklerimi düşündün mü? Bir şey demeyecek misin? Tamam o zaman. Ben yardımcı olayım.
Aslım, günlerdir ben bu anı bekliyorum. Beni dünyanın en mutlu erkeği yapar mısın? Benimle evlenir misin?
Ben... Tamam. Teklifini kabul ediyorum.
Ciddi misin?
Evet.
Çok mutlu olacağız Aslım. Bütün ömrümü sana adayacağım, söz veriyorum.
Pardon. Annem arıyor. Benim onu cevaplamam lazım. Efendim anne.
Ha, kızım. Bak şimdi ben sana üzücü bir haber vereceğim. Ama sakın panik yapma, tamam mı?
Ne oldu anne?
Ozan bıçaklanmış. Ama durumu iyiymiş. Korkmana gerek yok. Bak Tarık konuştu. Hatta seninle görüşmek istiyormuş. İzin almışlar. Haber vermemi istedi.
Tamam. Tamam anneciğim, ben hemen geliyorum.
Sonunda hayallerim gerçek oldu. O kadar mutluyum ki. Karım olacaksın Aslım.
Evet. Çok güzel bir durum Fatih. Yalnız benim şimdi gitmem lazım. Acil bir durum varmış annemle ilgili.
Tamam, ben seni bırakayım. Hem Hediye annemin bir elinden öperim.
Yok yok. Başka zaman. Ben hemen şuradan taksiyle giderim.
İyi tamam. Bundan sonra zaten sık sık görüşeceğiz. Bir sorun olursa ara.
Tamam, ararım. Hoşça kal.
Kapat Mevlüt. Müdür beye dilekçe yazdıralım Mevlüt. Hastaneye sevk etmek gerekebilir.
Tamamdır doktor bey.
Allah'tan kanamayı zamanında durdurduk. Hastanede gerekirse kan verirler.
Doktor bey, şiş mi bıçak mı?
Bıçak. Şiş olsa durduramazdık kanamayı. Çoktan giderdi. Sorunlu bir mahkum mu?
Yok be doktor bey. Okumuş etmiş düzgün çocuktu ama çok üstüne gittiler. Zorla delirttiler çocuğu. Bu yaşta müebbet almış zaten. Kim olsa delirirdi.
Müdür bey yapanı bulun der. Var mı kafanda biri?
Var evet.
Olsun.
Ozan?
Tarık amca.
İyi misin oğlum?
İyiyim, iyiyim. Anneme bir şey söyleme bak. Bunca şeyin arasında bir de buna üzülmesin.
Ozan er ya da geç haber vereceğiz. Ben sadece kendine gelmeni bekledim. Kim yaptı bunu?
Bilmiyorum. Ama öğreneceğim. Boş ver şimdi bunu. Bir müdürle konuşsan. Belki bıçaklandım diye Aslım'la görüşmeme izin verirler. Hem onun sesini duyarsam daha çabuk kalkarım ayağa.
Tamam, denerim. Koy kafanı, tamam, tamam.
Abla isteseydin direkt gebertirdim herifi. Yani boş yere uzattık işi.
Onun da zamanı gelecek. Sen hiç merak etme. Ha bu arada para hesabına geçti. Güle güle harca.
Ha, sağ ol abla. Allah razı olsun.
Gel lan buraya.
Adi! Ya ne oluyor gardiyan, bir bırak beni.
Hediye haber vermiş. Aslım geliyor.
Şimdiden iyileştin Tarık amca. Ama sen müdüre söyle. Böyle Aslım'la görüşmeme izin verecekse ben her gün bıçaklanırım.
Daha iyisin değil mi aşkım?
İyiyim iyiyim, merak etme. Dikkatsizliğime geldiği için böyle bir talihsizlik yaşandı. Ama merak etme. Bir daha tekrar yaşanmayacak. Ve sen bir tuhafsın, düşünceli gibisin. Bir şey mi oldu?
Dur. Dur kalkma Ozan, ne yapıyorsun?
O zaman söyle Aslım, bak biri bir şey mi söyledi? Benden bir şey mi saklıyorsun? Biri canını mı sıktı? Beni bu yaralar öldürmez. Sana bir şey olursa asıl o zaman mahvolurum ben.
Yaralandın sevgilim. Bundan daha kötü ne olabilir ki?
Merak etme. Düğünümüze kadar toparlarım. Yeter ki senin iyi olduğunu bileyim. O zaman vursalar da ölmem.
Anne! Anne! Aslım evlenme teklifimi kabul etti, evleniyoruz.
Çok güzel. Ama böyle bir yakışıklının teklifini hangi kız reddedebilir ki?
Hala inanamıyorum ya. Önce kabul etmeyecek diye çok korktum ama kabul etti.
Teklifini kabul ederken istekli miydi? Gözlerinin içi gülüyor muydu?
Evet, gülüyordu. Gayet de istekliydi. Elimi falan tuttu. Dans ettik böyle. Yakında düğünümüz var anne, düğünümüz var.
İyi. Demek mesajımı almış. Sıkıysa çıksın sözümden. Anında öldürürüm Ozan'ı.